Kötülüklerden uzak kalmak istiyor ama bir türlü de o kötülüklerle hala uzaklaşamıyor ve hala yapmaya devam ediyorsan ilacı belli, çalışmayı dert edineceksin. Biz çalışmayı dert edinmediğimiz sürece çalışmanın dışında her şey başımızın belası olur. Bir insanın en büyük derdi çalışmaktır ama hayali için, ama rızkı için, ama geleceği için. Biz çalışmayı dert edinmedikten sonra Facebook derdimiz olur. WhatsApp derdimiz olur, Instagram derdimiz olur, takipçi sayılarımın azlığı derdim olur, resimlerimin beğeni sayısının azlığı derdim olur. Ben çalışmayı dert edinmediğim sürece hayatta havada uçan toz benim derdim olur. Kafayı takarım. Kafanıza dert olarak neyi taktıysanız sizin geleceğiniz odur. Eğer kafanıza dert olarak geleceğin varsa seni bir güzel bir gelecek bekliyor. Ama yok, çatal düştü, bardak kırıldı, takipçi sayım düştü, telefonum bozuldu, tırnağım kırıldı, saçım iyi olmadı ve benzeri gibi şeyleri dert edinen arkadaşımın da kendisini bekleyen güzel bir gelecek olmayacaktır. Bir insan neyi dert edindiyse karşılığında onu görecektir. Biz bu çalışmayı, biz bu çalışmayı hayalin için, geleceğin için, rızkın için, ya çalışmak adı ne olursa olsun, çalışmak ya, benim tüm kötülüklerden uzaklaşmak gibi bir derdim varsa o zaman ben çalışmak zorundayım. Çünkü çalışan insana kötülük gelmez. Kötülüklerden uzak kalmak istiyor ama bir türlü de o kötülüklerle hala uzaklaşamıyor ve hala yapmaya devam ediyorsan ilacı belli, çalışmayı dert edineceksin. Bu çalışmayı ülkemizde, gençliğimizde, kimliğimizde, vatanımızda gözü olanlara karşı bir şeref meselesi yapmadıktan sonra bizim büyük kayıplarımız olur. Şerefini kaybeden bir insanın vatanı olmaz. Çünkü şeref özgürlük demektir. Şerefi olmayan bir insanın vatanı olsa ne olur ki? O vatanda özgür olmadıktan sonra. Biz bu çalışmayı hayali için, geleceği için, o kitabı, o masayı, o bilimi, fizik bilimini, kimya bilimini, tarih bilimini, abi neyse işte biz şerefi çalışmayla kazanırız. Şeref birilerinin bize verdiği bir etiket ya da hak değildir. Şeref bir insanın kendi emek ve gücüyle kendine hak görerek ortaya koyduğu çaba sonucunda elde ettiği bir derttir. Ve en güzeli de çalışmadır der. Bir insanın derdi çalışma değilse, çalışmak değilse derdi sanal ortamlar olur. O bana bunu dedi, o bana şunu dedi, arkamdan konuşmuş. Genç, evlat, bak canım arkadaşım. Üzerinde ticari kaygılar güden insanlara karşı, seni ticari bir köle olarak gören insanlara karşı, seni ticari bir köle olarak gören insanlara karşı senin bu duruma, bu tuzağa düşmemen lazım. Üzerinde seni ticari kaygılarını yaymak ve genişletmek için kullanıp da seni bir ticari köle haline getirip senin üzerinden gelecek kuran insanların geleceğini kurma. Çünkü O insan senin geleceğini elinden alıp kendi geleceğini kuruyor. Ben geleceğimi kuramıyorsam bil ki onun hayaline katkıda bulunuyorum. Benim hayalimi alan bir insana, bir ideolojiye, bir kuruma, bir şirkete ya kimse benim zamanımda ve benim geleceğimde gözü olup da benim bir gelecek kurmama izin vermeyen, kendi geleceğini kurmaya çalışan bir insana bu fırsatı verme. Benim gelecek kurmamı istemeyip kendi geleceğini kuran insanların gelecek kurmasına katkı sağlıyorsunuz. O uygulamalar, o telefonlar, o oyunlar neyse hepimiz bunun farkındayız. Sen de bunun farkındasın. Ama belki de böyle büyük düşünmedin bir zaman. Ben sana söylüyorum. Sen bunlarla uğraşıp bir gelecek kuramıyorsun ya, bir gelecek kurmakla zorlanıyorsun ya, hatta istediğin geleceği de kuramıyorsun ya. Sebebi birilerinin kendi geleceğini kurması için senin o gelecekten yoksun kalmanı istediği için. Ve bunu da elde ediyor ve başarıyor. Ben de diyorum ki senin gelecek kurmana engel olan insanların da gelecek kurmalarına izin verme, fırsat verme. Bu onun en büyük hayali, hedefi. Ulaşıyor mu? Ulaşıyor. Yapma bunu. Kendi geleceğinden ödün veriyorsun da, hiçe sayıyorsun da, basite alıyorsun da, farkında olmadan o adamın geleceğine ve hayaline yardımda bulunup da eline avucuna baktığında bir geleceğim yokmuş lan benim. Ne yapmışım bugüne kadar dediğin anda anlayabiliyor musun acaba? Birileri senin geleceğini elinden almış ve senin elinde hiçbir gelecek anlamına bir şey bırakmadığını gördüğünde bunu fark edebilecek misin acaba? İnşallah o zaman fark etmez, bugün fark edersin.